Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyunumuza yeni ajan ve yeni haritanın olduğu yine güzel başka güncellemelerin de yeniliklerin de geldiği bir güncelleme geldi. Öncelikle özlemişim hocam, bak iki haftadır video gelmiyor. En son ban yedim videosu attım, hani sanki uzun soluklu ban yemişim gibi oldu video atmayınca. Buradayız kardeşim, geldik. Enerjiliyiz gördüğünüz gibi. Bugünden sonra devam. Bugün dostlarım güncellemeyi detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Bir sonraki videoda beta'nın içine gireceğiz. Böyle her şeyi detaylı bir şekilde daha rahat gösterebileceğim yani. O videoda bundan bir veya iki gün sonra zaten kanalda olacak. Globalle ilgili yeni haberler çıktı biliyorsunuz ki ona da bu videoda değineceğim ama detaylı bir şekilde onun videosu ayrı gelecek. Hemen biz o zaman yeniliklerden başlayalım dostlar. Başlamadan iki haftadır video gelmiyor. Bak şu like'larınızı bir unutmayın kardeşim. Videonun başında şu like tuşuna bir dokundurun parmağınızı. Gerçekten like'larınız enerjimi, motivasyonumu böyle bir üst seviyeye çıkartıyor. Aynı zamanda videoları da bir üst seviyeye çıkartıyor. Yani like atmanız gerçekten çok büyük bir destek görüyor bana. Hem moral hem de önerilme açısından. Hızlı bir şekilde o zaman geçelim hocam, başlayalım. Dostlar ilk olarak yeni ajanımız oyunun yeni güncellemesiyle eklenecek olan ajan Tejo olacak. Yani şu anda beta'da bu test ediliyor. Hatta beta'ya girenler de aranızdan vardır. Geçen seferki güncellemede oyuna iki tane ajan gelmişti. Clove'la Fade gelmişti. Bu sefer sadece Tejo var. Yani Tejo'nun yanında herhangi bir ajan yok dostlar. İşte Waylay falan diyorlardı da hiç ses veya görüntü çıkmadı ondan da. Bakın burada beta'nın içinden gameplay var. Burada Yata yazıyor. Büyük ihtimal şu Hindistanlı arkadaş bu oynayan, beta'ya giren. Bu arada beta'ya bizim ekipten Beytu da girdi. Ben kayıt yapmadım. Hani böyle girerim videosunu çekerim diye düşünmedim ama sonradan da cazip geldi. Çünkü desenler falan da var içinde. Yine beleş alabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim birazdan. O yüzden bir sonraki videoda beta'nın içine girip göstereceğim her şeyi. Yani bunları uygulamalı olarak işte gameplay'ini falan hepsini yapacağız. Ekranda fark etmişsinizdir dostlar. İngilizce dili var oyunun. Gördüğünüz gibi şu anki beta'da İngilizce dil seçeneğimiz var. Yani neden şu an Çin sürümünde bu dil yok, yani oynayamıyoruz bilmiyorum ama oyunun İngilizce dilini bitirmişler yani hocam. Ne var ne yok bak haritanın ismine kadar işte ajanların ismine kadar her şey İngilizce şu anda oyunda. Ama normal Çin sürümünde bu dil seçeneği yok. Yani Çin'de oynuyorsanız eğer, Çin sürümünü oynuyorsanız yani bu dil seçeneği sadece Çince olarak var. Diğerlerini seçemiyoruz. İkinci olarak dostlar Lotus map'imiz oyuna şu anda eklendi güncellemeyle beraber. Beta'ya girenler galiba şu anda tam oynayamıyor, test edemiyor. Çünkü adı üstünde beta olduğu için millet şu an çoğunluk global sürümü oynuyor. Global sürüm diyorum bak, Allah söyletti hocam. O konuya da geleceğim birazdan. Dostlarım videoyu bölüyorum. Valorant Mobile'de pinginizi düşürmek istiyorsanız sizlere hemen GearUp'tan bahsedeceğim kısaca. Uygulamayı Google Play ve Apple Store üzerinden kolayca indirebiliyorsunuz dostlar. Hemen Valorant'ımızı buradan bir hızlandıralım. Şu anda oyun başlatılıyor. Abi maçımıza geldik. Direkt bak M S'e aşağıda odaklanın abi. Direkt M S'e odaklanın. Bak yüz yirmi bir, bak yüz yirmi beş, yüz yirmi bir şu anda. Hani daha yüz otuzu hiç görmedi. Full beyaz yanıyor şu aşağısı. Siz de pinginizi düşürmek istiyorsanız dostlar açıklamaya ve yorumlara bıraktığım linkten GearUp'u indirebilirsiniz. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim. Millet şu anda Çin sürümünü oynadığı için böyle herkes beta'ya yığın etmediği için bot atıyor büyük ihtimalle. O yüzden bizim beta'ya biraz daha geç girmemiz iyi oldu. Belki yarın videosunu çekersem böyle gerçek adamlara denk geliriz. Rahat rahat göstermiş olurum onu da. Lotus map'imiz yeni güncellemeyle oyuna eklenecek yani. Şu anda beta'da var, bunu da bilmiş olun. Ve dostlar şöyle bir olayımız var Lotus'un gelmesiyle beraber. Icebox sıralı harita havuzunda yerine Lotus ile değiştirilecek. Yani Icebox gidecek abi, yerine Lotus gelecek. Neon main olaraktan hani Icebox'ın gitmesini üzüldüm mü üzüldüm. Çünkü Neon'la biliyorsunuz ki Icebox'ta güzel oynanıyor. O yüzden onun gitmesi bir tık üzdü hocam yani. Yalan söylemeyeceğim ama yerine Lotus gelecek. Biraz da bunu oynayalım hocam. Değişiklik olsun. Onun dışında dostlarım yeni olarak Blastic setimiz oyuna ekleniyor. Onu da söyleyeyim. Yani bunlar çok önemli Güncellemeler değil ama güncelleme videosu olduğu için ne var ne yok ben bunları gösteriyorum hocam. Ballistic setimiz de oyuna geliyor. Bunları artık hani almak istiyoruz. Yalan yok. Sizler de istiyorsunuz biliyorum. Şu global nerede abi diye iki haftadır video atmamama rağmen sürekli bana global sorusu geliyor her yerden hocam. İnanın sizin kadar ben de istiyorum dostlar. O konuya birazdan kısaca değineceğim dediğim gibi. Çünkü yeni haberler var. Üçüncü olarak da göstermiş olduğum gibi Ballistic setimiz oyuna eklenecek. Şu anda eklenmedi. Şu anda yeni olarak R G X seti eklendi. Onu da göstereceğim şimdi. Bu da birkaç gün içinde oyuna gelir diye düşünüyorum. Hemen bir sonrakine geçelim. Bu da dostlar Tejo'nun oyun içi görüntüsü görüyorsunuz. Animasyon galiba bu P C ile aynı olan animasyon. Bunun mobil animasyonunu şu an gösterirsem göstereceğim. Göstermezsek bir sonraki beta'ya girdiğim videoda gösteririm zaten. Bakın bu P C ile aynı olan animasyon galiba, bilmiyorum. Ajan seçme bölümünde Tejo'da var zaten, görüyorsunuz. Ve dostlar yenilik olarak biliyorsunuz ki bu Valorant'a daha yeni gelmişti aslında. Bunu hemen getirmelerini beklemiyordum ama hemen getirmişler. T D M gibi bir yer gelmişti böyle bir ve bir veya takımlı olarak kapışabileceğiniz. üç ve üç kapışılıyordu burada yanlış hatırlamıyorsam. Bu da arkadaşlar beta'ya eklenmiş galiba. Yarınki videoda, yani yarın değil ama bir sonraki bir günde olabilir, emin değilim. O videoda yine bu varsa bunu da test ederiz. Burada ne diyor? İşte takımların veya tek oyuncuların herhangi bir spike hedefi olmadan on turu ilk kazanan olmak için yarıştığı işte el ısıtma gibi bir yer burası dostlar. Bu P C'de kaçta bitiyor bilmiyorum ama mobilde onda bitecekmiş. Bunun bir videosu var şöyle. Bu arada mobil özel gelen setle yapmış videoyu. Neon'la yapmış hocam. Neon'da biliyorsunuz ki aşığız ya Neon'a. Ya bakın burada güzel bir v bir'ler döner bu arada. Gayet iyi. Hocam şimdi biliyorsunuz ki P U B G Mobile'de bir T D M'imiz var bizim, hani vazgeçilmezimiz. Hani eğimlerin kapıştığı bir T D M'imiz var. Bu T D M Valorant Mobile'de burası da olabilir dostlar, onu söyleyeyim ben size. Burada tarihi kapışmalar dönebilir. Biliyorsunuz ki şu an P U B G Mobile'de hala aktif olarak hani T D M turnuvaları oluyor, böyle deli gibi millet izliyor yani. T D M ayrı bir oyun gibi bir şey P U B G Mobile'de. Yani burada büyük ihtimal eğimler kapışacak, onu da söyleyeyim yani size. Bu da yine mobile eklendi. Dediğim gibi eğer beta'nın içinde varsa bunu da gösteririm. Yani beta'nın içine girdiğim o video geldiği zaman zaten ne var ne yok göstereceğim sizlere. Ayrıca dostlar bu setin de gameplay'i gelecek. Biraz geciktik bunun gameplay'ini atmak için biliyorum ama en detaylı bir şekilde böyle uzun uzun adam vurduğumuz, kill aldığımız, böyle bıçağından tut her şeyi göstereceğim sizlere. Bunun gameplay'i de gelecek birkaç gün içinde, onu da söyleyeyim. Abi onun dışında şu facecam'i şuraya alalım. Yani R G X setimiz geldi. Ya ben R G X setini görür görmez direkt aklıma beta zamanları denk geliyor. Ya hissiyatı falan harbiden iyi R G X'in. R G X de oyuna eklendi yani, onu da göstermiş olayım. Beta oynadığım zamanlar R G X vardı dostlar. Ben deli gibi R G X oynadım. O zamanları hatırlayanlar vardır belki. O yüzden ben bu oyunu artık kaç yıl oynarız bilmiyorum yani. Detone oldum anasını satayım. Direkt bir duygulandık. Yani kaç yıl Valorant Mobile'den devam edeceğiz bilmiyorum ama her R G X elime aldığımda büyük ihtimal aklıma beta zamanları denk gelecek. Bunu da böyle ara ara hatırlatırım yani. R G X bana direkt beta'yı hatırlatıyor. R G X de oyuna eklendi, onu da söylemiş olalım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bu videoda dostlar Tejo'nun tanıtımı, yani biliyorsunuz mobil özel işte ajanları bilmeyenler öğrensin diye bir tanıtım olayları oluyor. Burada Tejo'yu tanıtmışlar. Yani bunu böyle illa sonuna kadar izlememize gerek yok. Böyle kısa kısa göstereyim sizlere tüm özelliklerine bakın. Burada hepsini gösteriyor böyle detaylı bir şekilde. Ben de kısa kısa gösteriyorum. Dediğim gibi bunu biz elimize alıp oynayacağımız için böyle detaylı bakmaya gerek yok diyorum. Hemen bir sonrakine geçelim. Şimdi diğer muhabbetleri ekranı büyütüp anlatacağım dostlar kısaca. Onlara özel zaten ayrı ayrı videolar gelecek. Şimdi global ile ilgili haberler çıkmış. iki bin yirmi altı ile ilgili işte buluşmalar, bilmem neler falan filan, bir lansmanlar, bir şeyler olacak. Zaten olması gerekiyor artık. Çünkü oyun hani biz burada oyunu oynuyoruz, artık oyun bitti yani. Biz de artık oyunu oynamaya alıştık. Eğimler yavaştan oturdu. Oynadığımız ajanlarla böyle bütünleştik falan. Ben Neon'u mainledim. Yani yavaş yavaş bütünleştim hocam yani Neon'la. Hani movement'ıdır, sıkmasıdır, her şeyine alıştık ama işte Çin sürümü olduğu için bir şey yapamıyorsun abi. Karşındaki yirmi M S. Sen istediğin kadar movement yap. O adam seni daha önce gördüğü için, iki yüz saniye önce gördüğü için vuruyor. O yüzden artık oyunun globale gelmesi lazım ki içeriklerimizi de adam gibi üretelim. Canlı yayınları da adam gibi açalım ve oyunu da adam gibi oynayabilelim yani zevk alarak. Bu yüzden iki bin yirmi altı ile ilgili güzel haberler var. Ben de bunları bir sonraki videoda detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Yani dostlar ekranı büyütüp anlatacağım dedim ama şu anlık yani diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yani ben global videosunu ayrı yapmak istiyorum. O yüzden hani videoları böyle biraz arttırmam lazım. Biliyorsunuz iki haftadır video gelmiyor. Artık aktif video dönemine geçeceğimiz için videoların konuları ya konuları ayrı ayrı videolarda konuşalım ki daha güzel olsun hocam. Daha iyi olsun bizim için. Bunun dışında son olarak şundan bahsedeyim. Bir aksilik olmazsa bu ayın sonunda şu yeni cihaza geçeceğiz. Bak yeni cihaza geçtiğim anda her gün videoda gelebilir, emin değilim. Hani ben şey demiştim daha öncesinde arkadaşlar, Valorant Mobile öyle diğer oyunlar gibi her gün içerik üretebileceğimiz bir oyun değil demiştim. Ama arkadaşlar şöyle olabilir. Her gün gameplay gelir mesela, böyle hard maçları koyarım. Immo Ligi olur, Radiant Ligi olur. Böyle challenge tarzı konsept içeriklerde üç beş günde biri gelir yani, öyle yaparız diye düşünüyorum. Zaten yayın açabilsem ben her gün video atarım. Çünkü gameplay falan hard oynadığımız zaman sarar izlemesi de sizi. Ama şu cihazla yayın açamıyorsun kanka. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben artık yeni hassasiyet yaptım. iki üç saat yattım şu yatağa, tamam mı? Oturdum böyle. Böyle kendimce güzel bir taktik bularak çok güzel böyle eğimimin oturduğu bir hassasiyet yaptım. Bu arada hassasiyetlerinizi nasıl yapabilirsiniz rahatça, nasıl kolayca böyle hani Radiant eğimine ulaşırsınız, bunların videosu ayrı gelecek, onu da söyleyeyim. Yani kısacası oturdum şuraya, hassasiyetimi iki üç saat uğraştım yaptım. Şimdi ben yayınlara altmış F P S açıyorum TikTok'ta biliyorsunuz. Telefonu altmış F P S'e, oyunu altmış F P S'e çekip açıyorum. Bunun sebebi de işte bu lanet telefondan dolayı. Niye abi altmış F P S'e çekiyorsun diyenler için de kastığından değil hocam. Şarjım hızlı bitiyor yani. Aparat da bulamadım. Elgato yok kardeşim yani. Elgato almaya kalksan anasını satayım benim sistemden pahalı Elgato. Birkaç dönüştürücü aldım internetten. Onların parası da boşa gitti yani. Bir türlü olmuyor yani. Yayındayken telefonu aynı anda şarj edemiyorsun. O yüzden yeni cihaza geçtiğimiz zaman böyle günde zaten beş altı saat yayın açsam bana yeter. Şarjım da yeter diye düşünüyorum ona. Şu Red Magic Baba'ya bir geçelim abi. Ortalık alev alacak zaten. Bir aksilik olmazsa alacağım yani. Abi ne aksiliği var diyecek olursanız da abi sponsor alıyoruz, parasını alamıyoruz. Yani iki ay önce yaptığım sponsorun parasını, ücretini hala alamadım. Yani yurt dışı olduğu için adam bana oradan yolluyor. Uygulamada bir problem çıkıyor. Yani bir türlü almam gereken o sponsor ücretlerini alamadığım için yani böyle bakıyorum yani hocam. Tablet bana bakıyor. Ben tablete bakıyorum. Türkiye şartları biliyorsunuz zaten bin beş yüz lirada zam geldi ben tablet alana kadar. Hay ben böyle işin. Yani tamam zamı da geçtim. Hadi diyelim normalde zam gelir zaten. Türkiye'de yaşıyoruz ki ben zam gelmesini bekliyordum. Tamam baba zam da gelsin, sıkıntı yok, yine alacağız. Ama abi bir türlü sponsor ücretlerini alamıyorum. Payoneer diye bir uygulama var. Belki biliyorsunuzdur. Saçma muhabbetler var yani, onun detaylarına girmenin çok da bir anlamı yok şu anda. Kısacası inşallah bu ayın sonuna kadar, şu an ayın kaçı abi? Şu an ayın on sekizi olmuş yani neredeyse bu ayın da sonuna gelmişiz. Şu ayın sonuna kadar şu ücretleri bir alalım abi. Bomba bir şekilde o tabletin videosu gelecek, böyle yeni cihaza geçtim videosu gelecek. Ondan sonra takır takır zaten videolar gelecek kanala. Artık böyle rahat rahat gameplay videosu çıkartabileceğiz. Neyse dostlarım, şu anlık söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi bundan bir sonraki gün, şu an siz bu videoyu salı günü izliyorsunuz. Perşembe günü büyük ihtimalle. Beta'ya girdim videosu gelir. İşte Tejo'dur, yeni setlerdir falan. Bunların hepsini detaylı bir şekilde gösteririm. Ondan sonraki günde cumartesi veya pazarda global ile ilgili detaylı bir video yapmayı düşünüyorum. Öyle yani düzenli iki günde bir video gelmeye devam edecek diyorum dostlarım. Merak ettiğiniz soruları yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz dostlar. Seviliyorsunuz.
You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half.